Belediye Başkanım, Tekirdağ ve Malkara'dan gelen değerli misafirlerimiz. Başbakan Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan himayelerinde 19 Aralık 2012 tarihinde ülke genelinde başlatılan Toplum Kalkınmasında Gönül Elçileri Projesi dolayısıyla düzenlenen programa hoş geldiniz. Malkara Kaymakamımız Sayın Mahmut Halal'a açılış konuşmasını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Saygıdeğer hanımefendi, Sayın Belediye Başkanım, değerli misafirler, değerli çalışma arkadaşlarım. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından toplumda gönüllülük kavramına yönelik farkındalık geliştirmek, gönüllü çalışmanın yaygınlaşmasını sağlamak, toplumsal kalkınmaya katkı sağlayacak insan kaynağı ihtiyacını güçlendirmek amacıyla Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan'ın himayesinde ve ilimizde Tekirdağ Valimiz Sayın Ali Yerlikaya'nın muhterem eşleri Hatice Nur Yerlikaya öncülüğünde yürütülen Gönül Elçileri Projesi Malkara toplantısına hoş geldiniz. Gönüllülük, insanları mutluluğa ulaştıran, geçmiş, bugün ve gelecek arasında hayatın devamını sağlayan çok güçlü ve önemli bir hizmet anlayışıdır. Bugün bizler de burada geçmişi ve bugünü birleştirerek geleceğimizi inşa etmek için toplanmış bulunuyoruz. Burada bulunmakla bir anlamda gönül elçisi oluyoruz. Bizler tarih, kültür ve dini değerlerimiz doğrultusunda insana hizmeti kendimize düstur edinmiş bir ecdadın torunlarıyız. Bu açıdan bizi biz yapan değerleri yaşattıkça, sevgiyi, şefkati, merhameti paylaştıkça gücümüzün artacağına ve tam bir gönül elçisi olacağımıza inanıyorum. Geçmişten aldığımız güç ve enerjiyi geleceğe taşımak için bugün sorumluluk almak gerekmektedir. İşte bunun için sizleri gönül elçisi olmaya davet ediyorum. Her birimizin farklı alanlarda, farklı konularda yapabilecekleri var. Kendimizi keşfederken toplumsal kalkınmaya katkı sağlamak isteyenler için gelin siz de gönül elçisi olun diyorum. Hayat bir sınav. Kimimiz evlatlarla, kimimiz evlatsızlıkla sınav oluyoruz. Kimimiz annesiz ve babasızlıkla sınav oluyoruz. Kimimiz anne ve babamızla. Dolayısıyla asıl olan şey bu sınavı geçebilmek ve mutlu olabilmek. Mutlu olabilmenin yolu da alternatif çözümler üretmektir.
Bizler her zaman gönül elçisi olarak yaşlının, yetimin, yoksulun yanında olacağız. Bize düşen şey empati yapabilmek, birbirimizi anlayabilmek, çözüm üretebilmek için bütün gücümüzü kullanmak. En temel şey toplumun huzuru, barışı ve mutluluğudur. Ailenin huzuru, mutluluğu da bundan geçiyor. Çocuğun, annenin, babanın yuva sıcaklığını hissederek büyümesi gerekiyor. Aileden uzakta, devletin himayesinde yaşayan çocuklarımızın en büyük ihtiyacı bir aidiyet duygusu, kendini güvende hissetmesi, o sevgiyi ve şefkati yüreğinde hissetmesidir. İşte bizler gönül elçisi ve koruyucu aile olarak şefkati, mutluluğu tüm çocuk, genç, yaşlı ve engelliye göstereceğiz. Onun için gönüllerin elçisi olmak için buradayız. Burada bulunan bulunmayan, yardımsever, iyiliksever tüm Malkaralıları gönül elçisi, gönüllerin elçisi olmaya davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Politikalar İl Müdürü Sayın Resul Dalaman'a konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Basınımızın değerli temsilcileri, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı 2011 Haziran itibariyle 630 sayılı kanun hükmündeki kararname ile kurulmuş yeni bir bakanlık. Bu bakanlığımızın ana konularında aile ve ailenin içini dolduran kadın, çocuk, yaşlı, özürlü, bu tür dezavantajlı gruplara özellikle ağırlık verip toplumun bu anlamda bilinçlendirilmesi, Sayın Kaymakam'ın dediği gibi toplumumuzun, ecdadımızın kanında var olan bu duyguların yeniden yaşatılması için hızlı bir çalışma içindeler. Ben de bugün sizin bu projenin teknik yönüne değineceğim. Şimdi Sayın Başbakanımız eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde başlatılan ve tüm illerde hızlı bir şekilde devam eden bu kampanyada biz de gönüllüyüz diyoruz ve tüm Tekirdağ il ve ilçeleriyle bu hizmete katkıda bulunmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi gönül elçilerine değineceğiz, gönüllü aileye değineceğiz ve koruyucu aile üzerinde duracağız bugün. Şu an sizlerin hepinizin buraya gelmeniz bir kere gönül elçisi olarak gönüllü bir şekilde hiçbir zorlamaya maruz kalmadan kendi rızanızla buraya gelmeniz gönül elçisine adım atmış sayılıyorsunuz ve hepinizi gönül elçisi olarak görüyoruz diye düşünüyorum.
Evet, bir gönüllünün taşıması gereken ilk ve vazgeçilmez nitelik samimi düşüncesiyle hareket ederek bu unutulmuş duygularımızın tekrar yeniden gündeme çıkartma adına, bu farkındalığı geliştirme adına gönül elçiliği çok önemlidir. Yine toplumsal kalkınmaya katkı sağlayacak gönüllü sayısını arttırmamız lazım. Son yıllarda gelişen sanayiyle birlikte, teknolojiyle birlikte, şehir yaşamıyla birlikte aynı apartmanda, sitede yaşayan insanların bir bakıyorsun işte ise bunları hepsini bilip ve ona göre yardımcı olmak lazım. Ve bu anlamda sayımızın artması lazım. Yine gönüllüyü yaygınlaştırmamız lazım. Sizler eğer gönül elçisiyseniz bunu olabilir. Şu an burada sizin bulunmanız ve buraya gelen gelmeyen tüm vatandaşlarımız istediği anda hiçbir şeye olmadan kendi öz iradesiyle gönül elçisi olabilir. Kısacası yaşlısı, çoluğu, çocuğu, doktoru, avukatı, öğretmeni, efendim çiftçisi veya inşaat işçisi, genç, yaşlı hiç fark etmeden tüm bireyler gönül elçisi olabilir. Şimdi marangoz marangozluğuyla düşkün bir aileye yardımcı olabilir. Efendim doktor doktorluğuyla, yine ev hanımı işte bir börek ve çörek yaparak yoksul bir yaşlıya veya efendim özürlüye yardımcı olabilir. Ekranda da gördüğünüz gibi değişik meslek dalları gönül elçisi olabilir. Şimdi gönül elçisi hepimiz şu duygu ve düşünceyi taşıyoruz. Evet, biz bu konularda elimizden ne geldiyse yaparız. Yapmaya hazırız. Şimdi bu farkındalığı oluşturmamız için malumunuz son yıllarda bilim ve teknoloji gelişen teknolojik anlamda bazı şeyleri yapmamız lazım. Gönül elçisi olmak isteyen kişileri bilinçlendirip sistem üzerinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sitesinde veya valiliğimizin sitesinde gönül elçileri diye bir link var. Bu linkte üye olmanız lazım. Çok basit bir şekilde bir iki dakika içerisinde üye olmanız sağlanıyor. Şu an girişte de zannedersem arkadaşlar üye formu size dağıttılar. Sizden ricamız bu üye formunu çok kısa bilgiler isteniyor. Bu bilgileri doldurup bize verirseniz hani evde internette olmayan, giremeyen aileler olabilir. Bu biz ilde bunu bizzat girişini sağlayacağız. Buradaki amaç Tekirdağ ilinde, şimdi diğer iller de aynı şekilde giriyor. Sistem üzerinde girdiğiniz zaman çok böyle şu an önde işte 15.000, 12.000, 14.000 gönül elçisi olan iller var. Bizim Tekirdağ olarak şu an biz 6. sıradayız. 6.000 civarında bir gönül elçimiz var şu an.
Sırayla tüm ilçeleri geziyoruz bu bilinçliliği sağlama adına. Sizin de bu bilgi formlarını doldurup bize vermeniz veya evde bizzat internete girmeniz, gönül elçiliğiniz daha da yani bilimsel olarak.
Annesiyim. Aylin'e gönüllü aile olduğumuz zaman 1,5 yaşında bir oğlum vardı o zamanlar. Aylin 10 yaşındaydı. Zaman ilerledi, aradan 4 yıl geçti. Gönül Elçileri Projesi'nde gönüllü aile olarak 2 aylık programa katıldım. Ve bu son programdan önce bir karar verdim. Aylin'e bunu açıkladım. Bunu da kameraya çektim. Gerçek görüntülerdir. Ne arsızca eteklerine yapışan diken, ne yüzüne buz gibi çarpan rüzgar, ne bir anlık dalgınlığına ayağına takılan taş, ne de kalbini yakıp kavuran ateş. Ben senin için şimdiden sonra daha düşmeden tutunacağın, saçlarını sevgiyle okşatacağın, gözlerindeki yaşları durdurtacağın ve güvenle sırtını dönüp yaslanacağın bir elim. Ben senin annenim.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi gönülden selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Şubat ayında il merkezimizde tanıtım toplantımızı yapmıştık. 2 hafta evvel de Muratlı'da toplandık. Üzerimize düşen görevi bu şekilde il il ve ilçe ilçe gezerek tamamlamaya çalışıyoruz. Toplumsal kalkınmayı sağlamada birliktelik kavramının açılımı olan el birliği, güç birliği, en önemlisi de gönül birlikteliği ile hareket eden bizler ilk olarak kamuoyu oluşturmak adına hedef kitlemize göre avantajlı gördüğümüz sizlere projelerimizi anlatıyoruz. Bizim toplumda dezavantajlı kesim olarak gördüğümüz sunumlarda da bahsi geçen kimselere bir an önce ulaşmamız lazım. Bu doğrultuda yapacağımız tüm çabalar insanlık için, bugün insanlık adına ne yaptığına bir cevap vermek için. Toplum olarak bizler bu hareketlere yabancı değiliz. İnancımız, kültürümüz yetime, öksüze, fakire, engelliye, muhtaca el uzatmayı emreder. Hayırsever bir toplum olarak elimizi uzatıp birilerine yalnız değilsiniz diyebilmek için ve bu mesajı sahiplerine ulaştırabilmek için özellikle ve en önemlisi de bu projede bizlere ihtiyaç duyulduğu için yola çıktık.
Yunus'un da dediği gibi, sakatı hor görme, yoksulu koru, inancı hakkında isteme soru. Kardeşlik aşkıyla yenelim zoru, kucaklaşamayan kollar perişan dizelerinde olduğu gibi, biz de içinden çıktığımız yardımlaşma ve dayanışmanın her dönem zirveye çıktığı bu toplumun bireyleri olarak Gönül Elçiliği projesinde üzerimize düşeni yapalım diyorum. Bizler Gönül Elçiliği projesinde bir maddi karşılık beklemiyoruz. Sadece sahip olduğumuz deneyimi, beceriyi, zamanı, ihtiyaç sahibi olan yetim, öksüz, engelli ve yaşlılarımıza, yoksul ailelerimize, şehit ve gazi yakınlarımıza ulaştırmak için gönüllü oluyoruz. Gönüllü olmak için varlıklı olmak da gerekmiyor. Zamanı olan zamanını, emeği olan emeğini paylaşabilir. Esas olan da bu yolda çaba sarf etmektir. Ülke genelinde 2012 Aralık ayında başlayan ve şehrimizde Şubat başında, daha doğrusu Ocak sonuna doğru başlayan proje ile şu ana kadar 5000'in üzerinde 5700'leri umarım geçmiştir. Gönül elçisi sayısına ulaştık. Türkiye genelinde ise 81 il içerisinde 6. sırada Tekirdağ. Çok mutluyuz bu anlamda. Ve 19 tane koruyucu aileye verilmek üzere tespit edilen çocuğumuzdan 5 tanesi 2 ay içerisinde, değil mi müdür bey? 5'i ailelerine teslim edildi. En son
Esin Hanım dahil değil daha.
değil, değil mi?
Onu da yeni açtılar, 6 kişi oluyor.
<laughs> 6 kişi oluyor. Başvurumuz daha fazla ama.
25 civarında başvuru.
25 civarında başvuru var. Şimdi araştırma aşamasında. Hayırlı olsun diyorum sizlere. Çok çok sevindirdiniz bizi. Evet, Tekirdağ'da 81 il içerisinde 6. sırada. Şimdi sizlere bu gönül elçilerimizden birkaçının televizyon, gerçi biraz önce gördük ama neler yapabildiğini. Ali Dağdelen, 57 yaşında muhasebeci, haftanın bir günü huzur evine giderek yaşlılarla tavla oynuyor. Oradaki amcaların da huzur evinde çok ve teyzelerin çok ilgiye ihtiyaçları var. Hani herhangi bir şey değil, sadece oturacaksınız, işte sizi dinlesinler veya onlar anlatsın veya siz anlatın ailenizden, büyüklerinizden. Onu bekliyor, başka bir beklentileri yok. Hatır yapmak daha doğrusu en güzel yapılacak şey. Nurdan Karakuş 45 yaşında terzi, haftanın bir günü şiddet mağduru 3 kadına terzilik öğretiyor. Bülent Çetin 22 yaşında üniversite öğrencisi, engelliler için sesli kitap kaydı yapıyor, kitap okuyor. Nazlı Gül Hanım 60 yaşında emekli, evinde komşuları ile beraber haftanın belli bir günü mantı yaparak bunların geliriyle muhtaç sahibi iki öğrencinin okul masrafını karşılıyor.
Yine göz taraması yapan doktorlarımız var. Korunmaya muhtaç çocuklara kitap okuyan, buna bir gününü veya yarım gününü ayıran mimar, mühendis gibi veya sosyal çalışmacılarımız var, psikologlarımız var. Kadın sığınma evlerinde, toplum merkezlerinde o hanımlara sosyal, psikososyal destek sağlayan. Sizler de bu örneklerde olduğu gibi projemiz adına bir şeyler elbette ki yapabilirsiniz. Konumuzla bağlantılı olduğu için en son tabii ailenin annesi diyeyim, <laughs> bir müjde verecektim en son Marmara Ereğlisi'ne Kaymakam Bey'in gayretleriyle Nazlı kızımız anne babasına kavuştu. Koruyucu anne babasına. En sonda ailenin annesi diye biliyorum ben size. <laughs> Aklımda ailenin ismi kaldığı için. Bunlardan birisini saydık, evet. Çok teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Bu projeye başından itibaren destek olan kurumlarımıza ve projenin aşamalarında aktif katılım içinde olan herkese teşekkür ediyorum. Hayır olarak addettiğimiz bu çalışmada hepimize kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim.